Merhabalar, kanalımıza hoş geldiniz. Sen Çal Kapımı dizisinin oyuncuları Hande Erçel ve Kerem Bürsin'in Sen Çal Kapımı dizisinden olan kamera arkası görüntüleri sizlerle paylaşmak istiyorum. Çok sevilen bir dizi olmuş ve yurt dışında da merakla izlenilen bir dizi ve bizler de onun güzel görüntülerini video halinde bir araya getirdik. Umarım beğenirsiniz. Sizler de Hande Erçel ve Kerem Bürsin'i seviyorsunuz. Lütfen bizlere destek olup kanalıma abone olmayı ve bol bol yorum yazmayı unutmayın. Bugün ise bizden bu kadar. Bir sonraki paylaşımda görüşürüz. Hoşçakalın.